Denize daldılar, atlayışlarını gerçekleştiriyorlar şu anda. İşte ilk sporcu şu anda karaya ayak bastı.
yirmi beş.
Son saniyelerde karaya ayak basan
Lan iki diyor.
Kadınlar ve erkeklerde de yine sizleri de davet ederiz sahneye. Etkinlik Müdürü Sayın Yasemin Üner de.
Ben bu sporları diğer çocuklara öneririm. Çünkü su topunu yapınca her şeyi becerirsin. Aynı zamanda her yerin gelişir ve daha dengeli bir yaşam stili e, elde edersin.
Ee, heyecanlı bir atmosferdeydik. Ee, bazen yenildik, bazen kazandık. Heyecanlıydı yani.
Savaşmamıza rağmen on iki bir ezici bir, birazcık ezici bir mağlubiyet oldu. Bunun için birazcık üzgünüz ama savaşmaya devam edeceğimizi düşünüyorum. Ben bu sporu iki senede, iki seneden beri yapıyorum. Çok da severek yapıyorum. İşte her, her antrenmana olabildiğince katılmaya çalışıyorum. Bu benim ilk turnuvamdı.
E, Stopu çok eğlenceli bir oyun olduğu için çocuklara öneriyorum ve stopu oynadığımda telefondan daha fazla eğleniyorum. Bu yüzden stopunu çok seviyorum.
Çok bilinen bir spor di- değil diye biliyorum. Yani bu sporu da ben dünyaya tanıtmak istiyorum ayrıcası.
Eğlenceli ve çekişmeli bir spor.